TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.
Bilgesu merhaba.
Merhaba Şafak.
Berlin'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sevmedin mi Berlin'i?
Sevmedim.
<laughs> Bak çok...
<laughs>
Ya daha önce geldin mi?
Gelmedim.
E tamam dur bir ya. Bir şans ver Berlin'e.
Ya ben köy gibi bir Alman şehrinden geliyorum. Hep de küçük şehirlerde yaşadım. Berlin'i yenemem ben <laughs> yani.
O zaman anlat. Nerede doğdun, büyüdün? Sonra şu an nerede yaşıyorsun? Oradan Berlin'e doğru gelelim.
Hı hı, nerede doğdum büyüdüm? Amasya'da doğup büyüdüm. Annem baba mesleğinden dolayı farklı şehirlerde de yaşadım ama çocukluğumu ve gençliğimi Amasya'da geçirdim.
Neden?
Annem il müdürü, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü.
Ne il müdürü? Ha, okey.
Babam hem hukukçu hem doktor.
Nasıl hem hukukçu hem doktor?
Yani hem hukuk mezunu hem de aile hekimi. Biz birlikte okuduk babamla. <laughs> Aslında çok uzun, benim babamın öğrencilik hayatı da çok uzun. Önce Ankara Basın Yayın, ondan sonra onu yarıda bırakmak zorunda kalıyor. İstanbul Hukuk, onu da yarım bırakmak zorunda kalıyor. seksenlerde okumuş babam. Ve en sonunda Bursa'da tıp fakültesini bitiriyor.
Bursa tıp bittiği zaman hukukçu değil.
O zaman değildi, yok.
Sonra bir daha hukuk okuyor.
Evet.
Neden?
Okumayı çok seviyor ve sanırım o içinde kalmış yani. O, o istek hep vardı ve biz babamla aynı zamanda üniversiteye başladık. O benden önce bitti.
Ha.
<laughs> Bitirdi.
O çalışıyorken doktor olarak ileri yaşta hukuk okumaya başladı.
Aynı doktor olarak. Evet ve çok çok da iyi bir öğrenciydi bu arada.
Ya arasana babanı ya. Babanla röportaj yapalım. <laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Ya hayır şöyle.
<laughs> Şöyle, babanla da bir şekilde çok isterim vallahi tanışmak. Mükemmel hikaye.
Güzel güzel bir aile ya. O yüzden hani eğitim.
Vallahi aileyi bilmiyorum. Ben babaya şimdiden hayran oldum. Buradan selamlarımızı iletiyorum.
Annem neden? Annem de il müdürü yani, o da jeoloji mühendisi.
Ya ne olduğu çok önemli değil aslında.
Kend...
Herkes bir şey oluyor ama işte annen de çok kıymetlidir, onu söylemiyorum. Ama babanın hayatı, ya ben çok hikaye çektiğim için bir aldım o şeyi yani. Kesin siyasi de baban.
<laughs> Kameralar açıkken. Ya bilmiyorum, bana aslında şey yapmıyor.
Yok yani ayıp değil ki siyasi olması.
Yok yok hayır. Babamın o dönemde ne yaşadığını ve neden bıraktığını çok bilmiyorum. Maddi durumu da çok iyi değildi. Yani köyden gelip okumuş.
Memleket neresi sizin?
Çorum Eşençaylıyım ben. Eşençay bir köy. Çorum'un en güzel <laughs> köyü.
Merkezine mi bağlı?
E, merkeze bağlı evet. Annem de Çorumlu, babam da Çorumlu. Ama Amasya'da doğup büyüdüm. E, Çorum'da sadece iki yıl yaşadım.
Baban hep annenin çalıştığı yerlere gitmek zorunda mı kalmış, tam tersi mi?
Ya şöyle, annemle babam ayrı olduğu için e, hı hı, o yüzden onlar kendi mesleklerinden dolayı nereye gerektiriyorsa anne mesela doğu görevine gitti.
Ha, okey.
Babam batıda yaşamak istiyordu. Aile hekimliği sürecinde hani bir tercih yapması gerekiyordu. Bursa'ya taşındı. Sonra İzmir falan. Biz böyle bayağı diğer diğer Anadolu gibi <laughs> gezdik.
<laughs> T R T programı gibi. Tek çocuk musun?
Yok, kardeşim var bir de.
O ne yapıyor?
ODTÜ Elektrik Elektronik mezunu. Çalışıyor. Türkiye'de master yapıyor bir yandan.
O Türkiye'de.
Hı hı.
Sen buraya geldin.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş senin hikayene girelim. Anladık evi zaten. Yani nasıl bir ailede büyüdüğünü anladık.
Evet.
Sen ne okudun? Almanya'ya ne zaman geldin?
Hı hı.
Öyle devam edelim.
Ben hukuk okudum Uludağ Hukuk Fakültesi'nde ve son yıl yani bir şeyler beni aslında dışarıda neyin nasıl bir hayatın olduğunu merak etmemi sağladı. Bir hocamın yardımıyla Almanya'ya gelebileceğimi fark ettim. Dil kursuyla birlikte ve sonra istersen master yapabileceğimi. Hocam vasıtasıyla Almanya'yı araştırmaya başladım. Dil kursu buldum kendi kendime. Ev tuttum hemen. Böyle bir deneyim kazanmak istiyordum ve zaten öğrenciyken de sık sık geziyordum. Ve yurt dışında yaşamak istediğimi fark ettim ve profesörüme sordum ne yapabilirim diye. Almanya'da master'ını ve doktorasını yapmıştı. Türk hukuku ve Alman hukukunun çok yakın olduğunu ve Almanya'da bir şeyler yapabileceğimi eğer ki Almanca öğrenirsem söyledi. Bana birkaç tane şehir önerdi. Bu şehirler çok güzel, buralarda dil öğrenebilirsin. Yani muhakkak dene istiyorsan dedi. Ben de kendimi Heidelberg'te buldum ondan sonra.
O mu önerdi?
Heidelberg'e o önerdi, evet.
Başka nereye önerdi?
Freiburg, Regensburg ve sanırım Augsburg'tu.
Hep Burk.
<laughs> Evet. Ve her şeyi söyledi bana, yani şöyle yaşayabilirsin, ulaşımı vesaire dert etme, bir tane bisiklet al kendine orada gider gitmez dedi mesela. Her şeyi anlattı bana, o kadar güzel anlattı ki ve ben aslında çok kötü bir öğrenciydim üniversitede. Gerçekten yani okulu sonuncu bile bitirdiğimi düşünüyorum.
<laughs> Babana çekmemişsin.
Gerçekten. Babama hiç çekmedim ve hocam benim gururumu kırabilirdi ama hiç yapmadı ve tam tersine beni çok güzel destekledi. Bu sınavı yüksek puanla verirsen referans mektubu yazacağım sana dedi ve yazdı. Ve ben o referans mektubuyla başvurdum, beş okulun dördünden kabul aldım.
Yani sözü geçen bir hoca demek ki buralarda.
Çok başarılı bir hoca. Gerçekten ticaret hukuku hocası.
Ben daha önce hiç hukukçuyla bir video çekmedim. Şimdi Türkiye'de çok hukuk mezunu var.
Hı hı.
Türkiye'de hukuk yok ama <laughs> çok mezunu var.
Eyvah, eyvah. <laughs>
<laughs> Neyse var diyelim hadi. Ha.
Evet, çok fazla, çok fazla hukuk fakültesi var.
Ya hayır ama hukuk mu var yani diyor insanlar. Almanya'da bir hukuk ülkesi yani. Gerçekten herkesin böyle haklarının olduğu bir yer diye umut ediyorum ben. Ya bilmiyorum, işim çok düşmedi ama. Türkiye'de düşmedi ama duyduklarımız hani ortada.
Evet.
Nasıl benziyormuş onu anlamadım yani.
Teoride <laughs> idare hukuku, anayasa hukuku deyince Fransa geliyor akla.
Teori.
Ama özel hukuk deyince ve yani öğrenci dostu bir ülke olmasından kaynaklı da Almanya.
Ucuz olduğu için, ücretsiz olduğu için.
Evet, yani yani İsviçre ile kıyaslanamaz maalesef. <laughs> Evet.
Ekonomik olarak. E nasıl geçiniyorsun?
Ben şu an tam zamanlı çalışıyorum. Master'ı bitirdim.
Bir dakika. Hocanın sana verdiği telkinlerle gelip burada master'ı bitirdim.
Dil kursu yaptım. Dil kursunda ailem bana şöyle dedi ilk başta. Biz seni belli bir süre destekleyeceğiz. Gerçekten sözlerinin eriymiş. Sadece belli bir süre <laughs> desteklediler. Ben zaten diyordum yani ben çalışacağım. Dil öğrendim ve öğrenci vizem çıktıktan sonra da hep çalıştım. Bebek bakıcılığı yaptım, garsonluk yaptım, pizza şefliği yaptım, kedi bakıcılığı yaptım. Ya hep çalıştım. Ekstra lüks şeylere tabii ki yetmiyor ama markete girdiğimde asla fiyatlara bakmıyordum. Ya da bir kıyafet almak istediğimde fiyatlara bakmıyordum. Yani yetiyor.
Şu an ne durumdasın?
Şu an tam zamanlı çalışıyorum. Daha ne olsun yani?
Hala yetiyor mu?
<laughs> Yetmez olur mu canım?
Lüks şeylere yetiyor mu?
Valla Fransa'ya gideceğim işte, Monaco'ya gideceğim. <laughs>
<laughs> Kiran ne kadar?
Kiram ne kadar? Ben hala bir V G'de kalıyorum. Bir ev arkadaşım var onunla. Çünkü şey Almanya'da ev çok zor biliyorsun, bulmak çok zor. Tek eve çıkmak çok daha zor.
Sizin orada da mı öyle?
Benimkinde çok daha zor. Ben çok küçük bir şehirden geliyorum.
Neresi?
Passau, Bayern eyaletinde. Çok fazla insan var ve ev yok.
Avusturya sınırı değil mi?
Evet, Avusturya ve Çek Cumhuriyeti sınırında.
Ama güzel yer.
Çok güzel. Üç nehir geçiyor. Tuna, İn. Üçüncüyü hatırlamıyorum.
Kızılırmak. <laughs> Çorum'dan geçiyor mu Kızılırmak? Geçiyor galiba.
E, valla bizim köyde baraj var, onu biliyorum. Amasya'dan Kızılırmak geçiyor ama Çorum'da görmedim, yani merkezde yok en azından.
Yok mu? <laughs> Yani Passau'da sen şu an bir hukukçu olarak çalışıyorsun.
Hukukçu title'ında değil, aslında hukuk işleri yapıyorum. Yönetici asistanıyım. Ama Türkiye ile olan ilişkilerde sözleşmeler, müşteriler, internet sayfasının düzenlenmesi. Yani çünkü ben I T alanında yaptım master'ımı. Bunlarla ilgili her şeyi ben yapıyorum. İçinde bol bol hukuk da var.
Türkiye'de hukuk okumuş birisi Almanya'da avukat olabilir mi?
Şöyle, şimdi eyaletten eyalete göre değişiyor. Benim bildiğim kadarıyla en başından itibaren hukuk okumak gerekiyor. Çünkü biliyorsun burada Staatsexamen denen iki tane devlet sınavı yapmak zorundalar. Ve bu devlet sınavına ha deyince yapamıyorsun. Almanlar bile geçemiyor. Almanya'da bu sınavı geçemeyip avukat olamayan, hakim savcı olamayan çok fazla Alman var. Hatta okulu Bachelor'ı bitiremeyen çok Alman var. Ben kendim de tanıyorum. Sınavıydı, Bachelor'ıydı.
Yani Türkiye'den gelen birinin yapması ciddi bir özveri ister.
Yani o kadar bir şeye motive olduktan sonra ben zaten çok daha iyi paralar kazanabileceğim başka bir meslek bulurum. Hukukta başka bir şekilde yükselirim. İlle avukat veya hakim savcı olmama gerek yok.
Ama Türkiye'den gelenler için burada ekmek var.
Zor ama imkansız değil.
Nesi zor?
Bir kere sıfır geliyorsun. Yani mesela bir hukukçuysan zaten işin dille. Bir mühendis, bir mimar olunca gerekirse işte İngilizce, belki çoğu kişi Almanca bile öğrenmiyor. Öyle bir şey yok. Almanca çok iyi öğreneceksin. Bir Alman kadar iyi öğrenmek zorundasın. Çünkü yeri gelecek patron sana dilekçe yazdıracak ve neden seni seçsin?
Hı hı.
Bir e, ana dili Almanca olan başka birisini işe alır. Ve hukuk çok prestijli bir meslek. Almanca da yetmiyor, İngilizce gerekiyor. Ve ben dediğim gibi o yüzden içinde hukukun da olduğu ama tamamıyla hukuk alanında olmayan bir meslek yapıyorum şu anda.
Hı hı. Psikolojin nasıl?
Dengesizleşti çok oluyordu. Şu an daha stabilim ama
<laughs> Seni böyle biraz şey gördüm de böyle bir biraz böyle nasıl söyleyeyim?
ya nasıl biliyor musun Şafak, bazen şey oluyor. altı yıldır buradayım ve bazen durup diyorum ki yani bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müydüm acaba <laughs> diyorum.
Yorgunsun yani.
Öğrenciyken çok yorulmuştum. Gerçekten çok yorulmuştum.
Peki ne iyi gelir sana?
Vallahi bir tatil çok güzel gelir. Bunu, bu videoyu patronuma izletmek <laughs> isterdim.
Ha sen böyle bir bayağıdır tatil yapmadığın bir dönem mi?
Evet, tezimi yazdım, sınavlarımı verdim. Tezimin açıklanması, dinlenme süreciydi, iş arama süreciydi.
Ha. Tam o dönemde yakaladım ben seni. O yüzden böyle biraz.
Evet.
Nereye gideceksin tatile?
Güney Fransa'yı istiyorum. Yani evet, gezeceğim.
Gezeceksin. Şarapları, şampanyaları gömeceksin yani.
Vallahi
Onların mutfağı çok iyi biliyorsun. Güney Fransa'nın.
Güney Fransa ya çok seviyorum.
Türkiye'yi özlemedin mi?
Ailemi arada özlüyorum. Çok yoğun bir özlem değil. Çünkü ben biliyorum ki ben de istediğim zaman gidebilirim. Onlar istediği her zaman yanıma gelebilirler. Sadece ailemi arada özlüyorum ama Türkiye'yi yani bazen yemekleri çok özlüyorum.
Dönmezsin yani Türkiye'ye.
Şöyle bir şey var. Aslında yani kesin Almanya'da kalırım demiyorum. Almanya evet çok güzel. Türkiye'de kariyerim doğrultusunda gidebilirim. Yani ama bu dediğim gibi yani çok özledim.
Hmm.
İlle vatanım orada yaşamak istediğim için değil. Özlediğim şeyler de var. Ama kariyerim doğrultusunda bir şeyler yapmayı çok isterim.
Passau'da Türk var mı?
Çok az var.
Arkadaşların falan.
Arkadaşlarım benim hep yabancı Passau'dakiler.
Nasıl sosyalleşiyorsunuz orada, ne yapıyorsunuz yani?
Genelde işte bir arkadaş grubunun içine katılınca hani o da arkadaşını getiriyor. Mesela benim şimdiki arkadaş grubum iş arkadaşlarım vasıtasıyla tanıştığım insanlar. O yüzden hep Alman da çok fazla var ama Rus ağırlıklı çünkü Rus firmasında çalışıyorum.
Almanlar. Ha, sorun olmadı mı bu son savaştan sonra?
Ama her milletten var. Biz sürekli evrak işleri yaptığımız için evrak göndermemiz çok sıkıntı oldu ama çözüldü.
Şey nasıl peki? Irkçılık falan orada yaşıyor musun?
Passau'da mı? Hiç yaşamadım.
Gerçi sen böyle güler yüzlü genç bir kadınsın yani, olacak.
Aslında öyle değil ya.
Değil mi?
Ofansif biriyim. Ofansif. Bence deli deliyi görünce sopasını da saklıyor olabilir. Çok ofansif biriyim.
Öyle mi?
Belki buna fırsat vermediğim için de olabilir. Çünkü ırkçılar her yerde. Yani ırkçı insanlar her yerde bence.
Hissediyor musun?
Bir, bir kere şöyle bir şey oldu. Saarbrücken'de o zaman öğrenciyim. Çok güzel bir ev kiraladım. Pahalı bir evdi. O da V G sisteminde. Ama zenginlerin oturduğu bir muhit ve bir komşumla karşılaştım. Market dönüşü. Çok paspalım. Nerede oturuyorsun falan dedi. Ben dedim burada oturuyorum. Yani burası bir aile apartmanı dedi. Yani dedim benim de annem babam var <laughs> eğer sıkıntı buysa
Seni böyle şey gördü yani, başıboş bir insan gibi davrandı sana.
gibi gördü. Yani nasıl kiralıyorlar? Hani böyle bir şey olmaması gerekiyor aslında dedi.
Aa.
Ben de o sırada işte sınavlara çalışıyordum. Vallahi dedim borçlar kanunu burası, evin sahibi istediğine kiralar, size bir zararı olmadığı sürece.
<laughs>
Ve çok şaşırdı çünkü karşısında yani böyle marketten pijamayla dönmüştüm <laughs> ve çok paspal birisi vardı. Ve çok şaşırdı ve o günden sonra ne zaman görse bana çok saygılı davrandı. Şaşırdığım bir durumdu işin açıkçası yani.
Ben tahmin ettim öyle olabileceğini yani. Haklarını bilirsen Almanya gerçekten çok işe yarıyor.
O, ya o konuda taviz vermiyorum ama evet bunu göstermem gerektiğini hissediyorum ben ve gösteriyorum da.
Geçen bir hikaye mesela ben duydum. Birinin adında Ç harfi varmış ve yazmamış memur. Bir mahkeme kararına göre yazmak zorunda eğer istiyorsan.
Hı hı.
Mesela Şafak'a noktalı yaz dersem yazmak zorunda.
Hı hı.
Bazı memurlar bilmiyor ama mesela o adam cebinde bu emsal kararla geziyormuş. Memurun önüne koymuş, Ç ile yazacaksın demiş gibi.
Evet.
Bilmek lazım. Burası gerçekten o anlamda bir hukuk devleti yani.
Hı hı.
Hakkın varsa söke söke alırsın.
Kesinlikle.
Almanca ne durumda şu an?
Almanca. C bir Almancam.
<laughs> Bunu, bunu ben sana gösteride sormuştum değil mi?
<laughs>
Bu arada Bilgesu'yla ben gösterime gelmişti.
Artık iyi.
Orada tanıştık da bir komik bir şey oldu aramızda.
Evet.
<laughs> Neyse o konuyu kapatalım onu.
Ee, yok kapatmaya gerek yok. Almancam C bir.
Yo yo, Almancayı değil. Gösterideki hikayeyi.
Hı hı. Hiçbir zaman ana dili Almanca olan biri kadar iyi Almanca konuşamam. En azından altı yılda konuşamam. Ama iş yerinde de Almanca çalışıyorum, İngilizce de çalışıyorum, Türkçe de çalışıyorum. Beni gayet götürüyor. Dediğim gibi kendi işlerimi kendim de yapıyorum, bürokratik işlerimi.
Arkadaşlarınla ne konuşuyorsun? Almanca mı?
Hangi dil, kim hangi dil isterse, yani iş yerindeki arkadaşlarıma yavaş yavaş böyle Rusça bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Dönerciye gidince Kürtçe konuşuyorum.
Biliyor musun Kürtçe?
<laughs> Ezberçimi biliyorum.
Birkaç şey biliyorsun.
Evet, yani yok değilim.
Kürt değilsin.
Kim hangi dili konuşuyorsa öyle bir başlangıç yapmak ya pozitif bir intiba uyandırıyor. O yüzden e, hı hı.
Anladım, bu konuda çok rahatsın. Şu an Türkiye'de hukuk okuyan ya da hukuk bitirmiş işsiz ya da işinden memnun olmayan insanlar için Almanya ya da genel olarak Türkiye sınırları dışında ne bekliyor onları?
Hı hı. Hı hı. Dediğim gibi gerçekten idealistlerse ben mesela hiçbir zaman yani kesinlikle avukat olmalıyım, en azından bu title'ı kazanayım demedim. Hukukla ilgili çalışmak istiyordum. Yani hukukçular için burada her şey güllük gülistanlık değil. Ama idealistsen, yani mesela şu an yanında kaldığım arkadaşım Çok güzel bir hukuk firmasında çalışıyor. İngilizce ve Almanca. Çok da güzel paralar kazanıyor. Ama çok idealist birisi. Yani ben kesin Almanya'ya geldim, burada çok iyi para kazanırım, kesin iş bulurum. Öyle bir şey yok. Ama idealistsen, istiyorsan da imkansız diye bir şey de yok. Türkiye'ye geri dönecek çok, yani burada master'ını bitirdikten sonra Türkiye'ye geri dönmek zorunda kalan arkadaşlarım da çok fazla.
Ama burada master yapmak da Türkiye'de ciddi bir, değil mi?
Kesinlikle.
Yani bir
Yani özellikle Almanca, çünkü artık herkes İngilizce konuşuyor. Ama Almanca kaynakları Almanca olarak okuyabilmek çok büyük bir avantaj.
kaç sene oldu? dört altı sene sonra Almanya'da bu kadar serüvenden sonra mutlusun.
Altı.
Güney Fransa'ya gideceksin.
Evet, yıkılmadım ama ayakta da değilim.
Para kazanıyorsun. Öğrenciyken işte geçiniyor olabilmen. Onlar da çok şey. İnsanlara bence işte ilham verdi. Korkmadan gelebilirler. Pizzacılık yapmak Türkiye gibi değil, değil mi? Yani
Ya Türkiye'de nasıl hiçbir fikrim yok.
ya orada çok zor biliyorsun ya. Uzun saatler çalıştırıyorlar, az para veriyorlar. Ben öyle biliyorum yani. Burada belli bir saat çalışıyorsun, saat ücretini alıyorsun falan.
Evet.
O yüzden çok teşekkür ederim ama şöyle bir şey yapalım. İnsanlar yazsınlar. Bu arada ha, son olarak şeyi söyleyeyim. Senin Instagram adresini videonun açıklama bölümüne koysam hukukçular yaz- yazarsa cevaplar mısın?
Ya memnuniyet duyarım.
Tamam, onu yapalım.
Kesinlikle yazsınlar.
En azından öyle bir hizmetimiz olsun. Eğer ben kaçırdığım soru varsa çok teşekkür ederim Bilge.
Ben teşekkür ederim.
TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.